Çok önemli bir bilgi paylaşacağım kanka.
Niye?
Bunu biliyor musun bilmiyorum.
Niye?
Söyleyeyim mi?
Niye?
Avrupa'da hiçbir tuvalette taharet musluğu yok.
Niye?
Vallahi de billahi de. Hani mesela temizlik için su oluyor ya.
He.
Hiç su yok.
Niye?
Ne bileyim ben niye?
O zaman ben de bir hafta boyunca namaz kılmam.
Lavaboya nasıl gideceksin? İhtiyacını nasıl yapacaksın tuvaletin gelince?
O da doğru ya. Ne yapacağız? Başka otele gidelim.
Hiçbir yerde yok. Ülkede hiç yok. Ülkede yok öyle bir şey. Hiçbir Avrupa ülkesinde yok kanka. Orada taharet musluğu yok.
Ne var?
Yıkayamıyorsun yani.
Ne var?
Orada ıslak mendille sil diyorlar.
Islanmadın olmaz ki. Bize az yemek yeriz. Emine abla Paris'te Fransa'da tuvalet yok mu?
Hayır.
Otellerde.
Taharet musluğu yok.
Taharet musluğu yokmuş. O tuvalet?
Tuvalet var ama taharet musluğu yok.
Ama tuvalete var, tuvalete varız.
Yıkayamıyorsun. Anlamıyor musun? Yıkayamıyorsun.
Niye?
Yok, su yok tuvaletlerde temizlemek için. Temizlik işini nasıl yapacağız tuvaletten?
O zaman Paris'ten Paris'ten vazgeçelim.
Nereye gidelim?
Amerika'ya.
Oğlum orada da yok.
Ne yapacağız?
Taharet musluğu yok. Taharet musluğunun ne olduğunu biliyorsun değil mi? Hortum takıyorsun yani.
O zaman beraber konuşuyorum. Orada taharet musluğu yokmuş. Orada ben karnımı boşalttığımda nasıl yıkayacağım? Nasıl çişim yaptığımda şişin üstüne su dökeceğim? Orada taharet musluğu yok. O yüzden Paris'ten vazgeçtim, Antalya'ya gideceğiz. Beş yıldız otele gideceğiz. Türkiye Paris'ten vazgeçtik, Antalya'ya gidiyoruz. Çünkü orada Paris'te Fransa'da ne yoktu?
Taharet musluğu.
Taharet musluğu yoktu. Ee, orada ben karnımı boşalttığımda nasıl yıkayacağım? Nasıl şişim yaptığımda şişin üstüne su dökeceğim? O yüzden taharet musluğu olmadığı için Paris'ten vazgeçtik. Antalya, Antalya'ya beş yıldız otele gideceğiz.
E kaç senelik hayalindi?
E ne yapayım ki? Orada tarım musluğu yok. Ne yapayım?